Evet, Osmanpaşa Türbesi. Yozgat'ın Osmanpaşa köyü. Emircini Sultan Hazretleri içeride. Bura cami. Camide tarihi. Türbe zaten Ahmet Yesevi Hazretlerinin ee, şey için göndermişti Anadolu'yu İslamlaştırmak için gönderdiği mübarek zatlardan Emirçini Sultan. Yani onun hikayesi zaten kanalımızda var. İlginç bir hikayesi var. Ve buraya da şeyi koymuşlar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sakallı şerifini böylece devamlı açık bir şekilde ziyaret edebiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Yani niye Kadir Gecesi'ni bekleyelim? İşte burada direkt her gelen kişi buradan Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sakalı şerifini böyle görebiliyor. Her cami aslında böyle olması lazım. Evet. Bir tane sakal e, tüyü var. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan bir parçayı ziyaret etmek, onu ziyaret etmek gibidir inşallah. Evet. Şöylece bir çerçeve içerisine duvara yerleştirmişler. Gayet de güzel olmuş. Yapandan düşünenden Allah razı olsun. Şimdi türbe tarafına geçelim. Şimdi türbe tarafı böyle. Küçük bir kapıdan camiye ve türbeye geçiş var. Burada üç tane, hatta dört tane, biri burada, iki, üçü burada ee, kabir var. Şöyle e, tarihi vesikalar var. Buralarda artık nedir onlar bilmiyorum. Cemaken içine alınmış tarihi vesikalar. Emirçini Sultan Hazretleri bu mübarek. Şu arkadaki üç kabirde onun artık halifeleri veya müritleridir. Evet, şurada da e, kısaca hayatı yazıyor. on üçüncü yüzyıl başlarında Orta Asya'dan Anadolu topraklarına vuku bulan Türk göçleri içinde gelen tasavvuf büyüklerinden Emirci, Emirci Sultan lakabıyla ünlü e, Şerefüddin İsmail bin Muhammed'e aittir diyor.
Hicri altı yüz miladi bin iki yüz dört tarihlerinde yanındaki müritleriyle beraber o zaman bugünkü beldenin yerinde bulunan Bizans Hristiyan köyüne gelip yerleşmiş ve bir tekke açmıştır. Civardaki antik kalıntılar bu eski Bizans köyünden kalmadır. Emirci Sultan ve müritleri burada bir yandan zirai faaliyetlerle uğraşarak tekkenin geçimini sağlarken diğer yandan da İslamiyet'in bölgede yayılması için faaliyet göstermişlerdir. Tekke zamanla büyük bir yerleşim merkezi haline gelmiş ve o günden beri köy Kariye-i Emirci Sultan adıyla anılır olmuştur. Osmanlı arşiv belgelerinde bu adla geçmektedir. Civardaki bütün köyler bundan daha sonra kurulmuşlardır. Emirci Sultan Zaviyesi adıyla tanınan tekkenin bu adı zamanla unutulmuş ve halk arasında Osman Paşa Tekkesi diye anılır olmuştur. Rivayete göre bu isim Şeyh Efendi'nin kerametini görerek vezirliği bırakıp mürid olan Selçuklu veziri Osman Paşa'dan gelmektedir. Denilmekte ise de Selçuklu tarihinde böyle bir vezir yoktur. Emirci Sultan daha yüzlerce meslektaşı gibi on üçüncü yüzyıl başlarından itibaren Anadolu topraklarının değişik yerlerine yerleşerek oraları Müslümanlaştıran, Türkleştiren şeyh ailelerinden önde gelenlerindendir. on altıncı yüzyılın tanınmış Osmanlı tarihçisi ve bürokratı olup Bozok Sancağı'nın tarihine memuren tekkeye gelen Gelibolu Mustafa Ali bin beş yüz doksan dokuz yılında o zamanki şeyhlerden dinleyip tespit ettiği rivayetler ile on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi'nin kayıtları Emirci Sultanı Veysel Karani soyuna bağlayıp ünlü Türkistanlı Şeyh Ahmedi Yesevi'nin halifesi olarak göstermektedir. Buna karşılık Emirci Sultan'ın Aşık Paşa'nın dedesi Baba İlyasi Horasani'nin halifesi ve Hacı Bektaşi Veli'nin yakın dostu olduğu hem Aşık Paşa oğlu Elvan Çelebi hem de Hacı Bektaş menakibi yardımıyla tespit edilmiştir. Yıldırım Beyazıt devrinden kalan vakfiye bu kasabaya ismini veren Osman Paşa'nın Selçuklu veziri değil, Emirci Sultan'ın amcasının oğlu olduğunu, aynı zamanda tekkenin e, mütevelliliğini de yürüttüğünü göstermektedir. Bununla beraber mazarı, mezarı türbede değildir. Paşa o zamanlar e, dev, e, dervişleri ve e, dervişlere verilen bir ünvandır. Emirci Sultan'ın bin iki yüz kırk tarihinde Selçuklu Sultanı ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev bin iki yüz otuz yedi bin iki yüz kırk altı yıllarında keyfi ve zulümkar yönetimine karşı Baba İlyas ve halifesi Baba İshak yönetiminde ayaklanan Babailerle Selçuklu kuvvetler arasında o zaman ziyaret pazarı diye anılan bu bölgede yapılan bir savaşta şehit edildiği tahmin olunmaktadır.
Emirci Sultan'ın Selçuklu Sülüsü ile yazılmış mezar kitabesindeki Hicri Zilhicce altı yüz otuz yedi miladi Temmuz bin iki yüz kırk tarihi de bunu ispat etmektedir. Yıldırım Beyazıt bin üç yüz seksen dokuz bin dört yüz iki devrinden kalma bir icazetname ile Kanuni bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı zamanına ait bir secere Emirci Sultan'ın bir seyyid sülalesine mensup bulunduğunu göstermektedir. Türbedeki Emirci Sultan Hazretlerinin sandukası mezarı yanındaki üç sandukadan biri tekkenin daha sonraki şeyhlerinden Gıyasüddin bin Halid bin Ali el-İsfahani'ye ait olup diğerinin eşine ait olduğu sanılmakta. Bir diğerinin ise kimliği bilinmemektedir. Bu tekke gerek Selçuklu gerekse Osmanlı dönemlerinde resmen tanınmış ve bin iki yüz dört yılından bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar Yozgat'tan Kayseri'ye giden yol üzerinde hem bir tasavvufi terbiye mektebi olmuş hem de gelip geçen yolcuların ücretsiz konaklama ve yiyip içme ihtiyaçlarını gidermek suretiyle yedi yüz yirmi bir yıl aralıksız e, hizmet görmüştür. Bugün tekkeden yalnızca artık orijinal mimarisinden bir iz taşımayan Sultan üçüncü Murat Han zamanında Kutbul Arif'in Emirci Sultan evladından Seyyid Ahmet bin Düsta tarafından e, Hicri dokuz yüz on üç miladi bin beş yüz seksen beş yılı Ramazan ayında yeniden ihya edilen türbe ve bitişindeki yedi yüz on beş bin üç yüz on beş yılı Ramazan ayında yapılmış olan cami kalmıştır. Evet, bunu derleyen Profesör Doktor Ahmet Yaşar Ocak, Hacettepe Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesiymiş. Emirci Sultan Türbesi için yaptığı araştırmalar ve çalışmalardan dolayı Profesör Ahmet Yaşar hocamıza teşekkür ederiz demişler. Evet, bu mübarek böyleymiş. Şöylece de türbesini göstererek videomuzu sonlandıralım. Allah şefaatlerine nail eylesin. Otur hadi. Evet, türbenin bahçesi böyle köyün ortasında, Osmanpaşa köyünün. Şöyle dışarıdan da türbeyi gösterirsek, şöyle şuradan avluya giriş ve şuradan da türbeye giriş. Kubbesi böyle. Şuradan aşağıda bahçesi devam ediyor ve bir kuyu, su kuyusu mevcut. Oraları da göstererek videomuzu sonlandıralım inşallah. Şurada ora türbe girişiydi. Burada cami girişi. Cami girişi de böyle. Evet. Dediğim gibi tarihi bir cami.
Evet. Burada da herhalde içeride okuduğumuzun aynısı buraya da yazılmış. Şurada bir kuyu vardı ama artık kuyu kapatmışlar mı yoksa ne olmuş anlamadım. Şurada da tarihi kalıntılar var. Şurada bir kuyu vardı ya. Evet, maalesef ha, şu kuyunun üstüne herhalde böyle bir yer yapmışlar. Şu arkayı dolanarak da videomuzu bitirelim. Burada da şöyle gördüğünüz gibi tarihi sütunlar var. Nereden kaldı, ne zamandan kaldı işin açığı tam bir bilgim yok. Evet. Evet, böyle tarihi sütunlar. Bura zaten türbe. Şurada cami. Evet, şöyle gösterelim. Eski şeyler. Şuradan avludan köyün içine girip arabamızı eğleyip arabamızı durdurup buradan inip türbeye girebiliriz. Türbe de burada. Evet, Allah dostlarının videolarını paylaşmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup, abone olup zili aktif ederseniz ee, yüklediğimiz videolardan hemen haberdar olursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.